Sizlere bugün dijital göz yorgunluğu hakkında birkaç bilgi vereceğim. Teknolojinin getirmiş olduğu evet güzellikler varken bazen de gözlerimizin üstünde çok yük binmektedir. Bunlardan en başında gözlerimizin kırpma refleksini azaltmamız yatıyor. Gözlerimiz nemli kalması gereken bir organ. Biz dijital ekranlara bakarken telefona, tablete, bilgisayara göz kırpma refleksini oldukça unutuyoruz. Hatta neredeyse yarı yarıya azalıyor. Bu durum bizlere dijital ekran kullandıktan sonra özellikle akşama doğru olan kuruma, batma, yanma ve göz kızarıklığı gibi ve hatta görme bulanıklığı ve hatta baş ağrısı bile yapabiliyor. Biz bu durumda hastalarımıza şu tavsiyeyi veriyoruz. Ekrana bakarken özellikle yarım saat baktıktan sonra 3-4 dakika kenara çekilip ya da uzaklara bakıp göz kırpmayı tekrar yapmanız ve ayrıca suni gözyaşı kullanmanız tavsiye edilmektedir. Bunun yanı sıra dijital ekranlardan gelen mavi ışık da retina üzerinde strese yol açmakta ve bu durumda da bazen dijital gözlüklerde verebiliyoruz. Siz de bu göz kuruluğundan ya da ultraviyoleden yani mavi ekrandan korunmak için yılda bir kez en az muayenenizi yaptırmanızı isteriz.